Hepinize merhaba dostlar. Malum Ramazan ayına girdik. Oruç tutuyor musunuz? Yorumlarda bunu belirtin. Bugün ne yapıyoruz? Şimdi trene atlayacağız. Trenin loot'unu biliyorsunuz, bu sezonda trende güzel loot çıkıyor. En hızlı şekilde bunu nasıl alabiliriz? En hızlı şekilde nasıl lootlarız ve gideriz? Bunu size açıklayacağım. İlk öncelikle, bu arada ufak bir şey eklemek istiyorum. 2025'e özel, yani kimsenin yaptığını görmedim daha bu içeriği. 2025 Fortnite nasıl oynanır? 90 nasıl atılır? Bu tarz şeyleri anlattığım bir video yayınladım. Onu da kartlara bir yere koyarım. Oradan izleyebilirsiniz veya kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ilk öncelikle buraya atlıyoruz trendeki loot almak için. Tam şu kısma. Tam yolun köprünün oraya. Burada bir tane çanta var. Bu çantayı alacağız şimdi. Bakın. Çantayı aldık. Ne verdi bu? Termit. İki tane termit aldık. Bu termitlerle tren lootunu alacağız hızlı bir şekilde. Oradan da oyunu kazanıp win almaya çalışacağız. Bakalım. Şimdi tren geliyor. Tren geliyor, geliyor, geliyor. Gel, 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 gel. İlk öncelikle buraya birinci taretin olduğu yere atlıyoruz. Bunu tarete atıyoruz. Orada taret patladı. Yani imha ediyoruz arkadaşlar taretleri. Bunu da aynı şekilde buna da attım. O da patladı. Sonra bunun içinden öz çıkıyor. Termit özü. Bunu alıyoruz. Bu kasayı açmak için kullanıyoruz. Sonra termitlerle işimiz bitti zaten. Ya ne oluyor? Birazcık şu NPC'leri kesmemiz gerekiyor. NPC'leri de bu şekilde temizledik. Hızlıca lootlayacağım burayı. Hızlı bir şekilde lootlamazsak arkadaşlar adamlar gelebilir. Bu birazcık sıkıntılı bir durum. Neyse biz burayı lootladığımıza göre şuradan bir gidelim. Da şu 50'liği alacağım. Şurada bir tane efsanevi pompalı var. Hemen kaçmak istiyorum buradan çünkü tehlikeli arkadaşlar. Konuşamadım birazcık, kusura bakmayın. Orası tehlikeli. Oradan loot'u hızlı bir şekilde almamız gerekiyor. Her neyse. Haritanın bu kısmında da biliyorsunuz ki mistik bir pompalı satılıyor. Oyunun en iyi pompalısı. Onu da bu A akçesiyle alıyoruz. Orada bir fight var. Benim pompalı bulmam lazım. Oraya gitmeden önce bir pompalı mı bulsam kendime? Buradan bir pompalı verir mi? Oo, daha başka ne isteyebilirim ki ben? Çok teşekkür ederim oyun. Gerçekten bu Fortnite'ı seviyorum ya. Şimdi şunu alalım ve bunu alınca hızlandırma da geliyor. Böyle bir karakterimiz çıldırıyor. Serisinden bir giriyorum içeri. Adam. Oo, adam hızlı davrandı biraz.
Öldü bu. Şöyle basayım, ondan sonra pompalıyı alacağım. Dostum seni ben bir alayım. Tamam mı? Ondan sonra da kalan paramla 3 tane kalkan iksiri alacağım. Şu anda lootumuz bence gayet güzel. Şimdi çıkıp birazcık mat kasmam gerekecek. Ben birazcık mat kasayım şimdi. Adam mı gördüm ben? Neyse biz matımızı kasalım. Mat kasmazsak çünkü sıkıntı yaşayacağız. Şunu da keselim, hızlı mat kasalım. Bayağı hızlandırıyor kazma vuruşlarını o öz. Adam göremiyoruz ama şu an. Sanırsam aha. O adamı bir rush atalım. Tamam, birazcık can basalım. Sıkıntıya sokacak çünkü galiba bizi adam. Bu adamı rushlasak mı ya? Öldü. Bunlar fightlasın orada. Şu an çok kritik. Aa, adamı vuramadım, benim salaklığım. Şunu basalım.
Yani kısaca tren loot'u nasıl alınır size onu öğretmek istemiştim aslında. Tren loot'unu bu şekilde alıp güzel bir loot'la oyuna başlayabilirsiniz. Neyse, umarım size bir şeyler öğretebilmişimdir. Umarım izlerken videoyu eğlenmişsinizdir. Diyeceklerim bu kadar. Tek isteğim sadece bir like atıp bir de kanala abone olursan beni çok mutlu edersin. Daha çok motive edersin. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.